Üçümüz de aynıyız. Yapalım şu işi.
Bu kadar mıyız? 3 kişi.
Çatıda da iki kişi var. Herkes bir pay alır. 5 pay yeter zaten.
6 pay. İşi planlayan adamı unutmayın.
Öylece oturup bundan pay alabileceğini sanıyor. Ona niye Joker dendiği belli.
Ona niye Joker diyorlar?
Makyaj yapıyormuş.
Makyaj mı?
Evet, korkutmak için savaş boyası.
Pekala millet, eller yukarı, başlar aşağı. Eller yukarı, başlar aşağı dedim. Sen gel buraya. Hesaptan para çekeceğim. Tatlım, eller yukarı kaldır.
İşte sessiz alarm başlıyor. Şimdi de bitiyor.
Kafanızı kaldırmayın. Pekala tatlım. Seninle biraz dalış yapacağız. Yere, yere dedim.
Çok tuhaf. 911 yerine özel bir numarayı aramaya çalışmış.
Sorun var mı?
Yok, işim bitti.
Kıpırdamayın. Orada kal dedim sana. Ellerinizle yapmanızı istediğim tek şey onları canınız pahasına tutmanız.
Yerde kalın! Yerde kalın! Kımıldamayın! Hiç kimse kımıldamasın! Yerde kalın!
Hey! Siz kimden para çaldığınızı biliyor musunuz? Sen ve dostların artık ölüsünüz.
Mermisi bitti değil mi? Saymayı nereden öğrendin?
Bu şeyi 5000 volta çevirmişler. Hangi banka bunu yapar?
Mafya Bankası. Galiba Joker dendiği kadar deli. Alarmcı herif nerede?
Patron bana adamı işi bitince öldürmemi söylemişti. Bir boğaz eksilsin değil mi?
Tuhaf. Bana da benzer bir şey söyledi.
Ne dedi? Hayır, hayır!
Burada çok fazla para var. Joker'in kafası çalışsaydı daha büyük bir araba getirmemizi isterdi. Bahse varım Joker parayı yükler yüklemez beni öldürmeni söylemiştir.
Ah, hayır, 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 hayır. Ben otobüsçüyü öldüreceğim.
Otobüsçü mü? Hangi otobüsçü?
Okul bitti. Gitme vakti. Bu adamın kalkmaya niyeti yok değil mi?
Tut bakalım.
Bu çok fazla para. Adamların geri kalanı nerede?
Kendini zeki sanıyorsun ha? <coughs> Sizi kiralayan adam aynı şeyleri sana da yapacaktır. Bu şehirde suçlular bazı şeylere değer verir. Onur ve saygı gibi. Şu haline bak. Sen neye inanıyorsun? Sen neye inanıyorsun?
Benim inandığım şeye göre insanı öldürmeyen şey tuhaflaştırır. <laughs>